Uludağ TV Ana Haber Bülteni'nden iyi akşamlar. Ben Çağla Küçük. Bugün 7 Şubat Cumartesi günün haberleriyle karşınızdayız. Balıkesir'in Sındırgı ilçesinde bu sabah saat 09.41'de 4.1 büyüklüğünde deprem meydana geldi.
Balıkesir'in Sındırgı ilçesinde 10 saniye arayla Richter ölçeğine göre 4.1 ve 4 büyüklüğünde iki deprem meydana geldi. Depremlerde herhangi bir olumsuzluk yaşanmadı. Afet ve Acil Durum Yönetim Başkanlığı'nın verilerine göre saat 09.41'de merkez üssü Balıkesir'in Sındırgı ilçesi olan 4.1 büyüklüğünde deprem meydana geldi. Yerin 6,84 kilometre derinliğinde olan sarsıntı kısa süreli tedirginliğe yol açtı. Bu depremden 10 saniye sonra bölge bu kez 4 büyüklüğündeki ikinci bir depremle sallandı. Bu depremin derinliği ise 7,87 kilometre olarak ölçüldü. Depremler ilk belirlemelere göre herhangi bir olumsuzluğa yol açmadı.
İstanbul merkezli 22 ilde düzenlenen eş zamanlı operasyonla MLKP terör örgütünün yapılanmalarına ağır darbe indirildi.
İstanbul dahil 22 ilde örgütün gençlik, kadın, basın ve hukuk gibi farklı kollarında faaliyet yürüten şüphelilere yönelik baskınlar yapıldı. Adliyeye sevk edilen şüphelilerden 77'si tutuklandı, ikisine ev hapsi verildi, 23 kişi ise adli kontrolle serbest bırakıldı. Yapılan aramalarda silahlar, mühimmatlar ve çok sayıda örgütsel doküman ele geçirildi. Teknik takip sonucu örgütün üst düzey yöneticilerden çevrimiçi toplantılarla talimat aldığı ve propaganda faaliyetleri yürüttüğü de deşifre edildi.
Bursa'nın Yıldırım ilçesinde gece saatlerinde düzenlenen silahlı saldırıda iki kişi ağır yaralandı.
Bursa Yıldırım ilçesi Yiğitler Mahallesi'nde kahvehaneden çıkan Zekeriya Ç. ve İbrahim Ç. araçlarına binecekleri sırada seyir halindeki bir otomobilden kurşun yağmuruna tutuldu. Vücutlarına isabet eden kurşunlarla ağır yaralanan iki kişi Yüksek İhtisas Eğitim Araştırma Hastanesi'ne kaldırıldı. Yaralıların hayati tehlikesi sürüyor. Saldırganlar araçla olay yerinden kaçtı. Polisin yakalama operasyonu ise devam ediyor.
Türkiye'nin kış turizmi lokomotifi Uludağ, sömestr tatilinde ziyaretçi akınına uğradı. 15 günlük tatil boyunca bölge hem konaklayan hem de günübirlikçilerle birlikte toplam 230 bin turisti ağırladı.
Türkiye'nin kış turizmi Uludağ'da sömestr rekoru kırıldı. Milli Park gişelerinden 47.467 araç geçiş yaptı. Oteller %80 doluluğa ulaşırken misafirhaneler %100 kapasiteyle çalıştı. Gecelik konaklama fiyatları kişi başı 2450 liradan başlayıp lüks segmentte 42.000 liraya kadar yükseldi. Uludağ bu yıl geçen seneki 192.000 ziyaretçi ve 35.000 araçlık istatistiklerini geride bırakarak kış sezonunun zirvesini yaşadı. Toplam 8.500 yatak kapasitesine sahip olan Beyaz Cennet, yerli turistin yanı sıra yabancı turistlerin de odak noktası oldu.
Bursa'nın İnegöl ilçesinde jandarmanın düzenlediği operasyonda 7 kaçak göçmen yakalandı.
İnegöl İlçe Jandarma Komutanlığı ekipleri, Kırsal Cerrah Mahallesi'nde bulunan bir apartmanda kaçak göçmenlerin bulunduğu bilgisi üzerine çalışma başlattı. Alınan ihbar sonrası belirlenen adrese operasyon düzenlendi. Yapılan kontrollerde Türkiye'ye yasa dışı yollarla giriş yaptıkları tespit edilen 7 kaçak göçmen yakalandı. Çalışmak amacıyla Türkiye'ye geldikleri öğrenilen göçmenler sağlık kontrolleri için İnegöl Devlet Hastanesi acil servisine götürüldü. Sağlık işlemlerinin ardından kaçak göçmenler sınır dışı edilmek üzere İl Göç İdaresi Müdürlüğü'ne teslim edildi.
Bursa'nın Mustafa Kemal Paşa ilçesinde bir lokantada nefes borusu tıkanan vatandaş o sırada tesadüfen orada bulunan bir polis tarafından kurtarıldı.
Mustafa Kemal Paşa'da yemek yediği sırada soluk borusu tıkanan kişi panikle ayağa kalkınca arka masada oturan komiser Eren Güner hemen müdahale etti. Asayiş Büro Amirliği'nde görevli komiser uyguladığı Heimlich manevrasıyla yiyeceği çıkararak vatandaşın yeniden nefes almasını sağladı. Hayat kurtaran o kritik anlar restoranın güvenlik kamerası tarafından saniye saniye kaydedildi.
Bursa'nın Osman Gazi ilçesinde istinat duvarı çöktü. Düşen toprak ve taşlar nedeniyle yol çift yönlü trafiğe kapatıldı.
Olay saat 20 sıralarında Osman Gazi Mahallesi Hasta Yurdu Caddesi'nde meydana geldi. Toprak kayması nedeniyle istinat duvarı çökerken toprak ve taşlar iki şeritli yolun üzerine yayıldı. İhbar üzerine bölgeye polis ekipleri sevk edildi. İstinat duvarının çökmesi herhangi bir yaralanma, can kaybı ya da maddi zarara yol açmadığı, çevredeki evlerde de olumsuz bir durumun bulunmadığı belirlendi.
Konya'nın Beyşehir ilçesinde bir cep telefonu tamiri sırasında bataryanın patlayıp alev aldığı anlar güvenlik kameralarına yansıdı.
15 yıllık teknisyen Mustafa Sıdal tamir için getirilen telefonu sökerken batarya aniden patlayarak alev aldı. Sıdal telefonu hızla yere fırlatarak olası bir yaralanmadan kurtuldu. Yaşanan olayın ardından açıklama yapan Sıdal, bataryaların yüksek enerji taşıdığını, patlama, yangın ve zehirlenme riski barındırdığını vurguladı. Kritik tavsiyelerse şöyle. Telefonu gece yatarken şarja takıp sabaha kadar bırakmak, bataryanın şişmesine ve patlamasına zemin hazırlar. Telefon pillerinin her 2-3 yılda bir, yoğun kullanımda da yılda bir kez değiştirilmesi önerilir. Aşırı ısınma, telefonun sık sık kapanması ve şarjın çabuk bitmesi, bataryanın ömrünü tamamladığının işaretleridir.
Bu bataryalar neden patlar? Öncelikle onu söyleyelim. Akşam yatarken şarjı takıp sabaha kadar şarjda bekletmek, sürekli şarjda oyun oynamak ve çok sıcak ve çok soğuk ortamlarda cihazlarımızı bekletmek. Yani bunlar bataryanın şişmesine ve Allah göstermesin patlamasına sebep olur.
Bursa Büyükşehir Belediyesi, Çalı yolundaki kronikleşen aydınlatma sorununu çözerek güzergahı güvenli hale getirdi.
Çalıyolu Bursa Büyükşehir'de aydınlandı. Çalışmanın öne çıkan detayları ise şunlar. 5,2 kilometrelik hatta 137 dekoratif direk ve 274 led armatür yerleştirilerek tüm elektrik altyapısı güçlendirildi. Başkan Mustafa Bozbey, OEDAŞ'ta koordineli yürütülen çalışma sayesinde kavşaklardaki eksiklerin giderildiğini ve sürüş konforunun arttığını belirtti. Bölgeye 3 Evler Terminal Hafif Raylı Sistem hattı planlanırken artacak yolcu talebi için bir aktarma merkezinin yapımına da başlandı.
Nilüfer İlçe Afet ve Acil Durum Yönetim Merkezi'nde düzenlenen programda kentsel dönüşüm faaliyetleriyle afetlere hazırlık çalışmaları değerlendirildi.
Şubat depremlerinin yıl dönümü dolayısıyla düzenlenen programda Nilüfer'de sürdürülen kentsel dönüşüm çalışmaları, hayata geçirilmesi planlanan yeni dönüşüm modeliyle deprem lojistik merkezine yönelik yol haritası kamuoyuyla paylaşıldı. Program Nilüfer'de sürdürülen kentsel dönüşüm projelerine dair bilgilerin paylaşıldığı tanıtım videosunun izlenmesiyle başladı. Nilüfer Belediye Başkanı Şadi Özdemir, Türkiye'nin geçmişten bugüne birçok büyük depremle karşı karşıya kaldığını anımsatarak bu tür afet dönemlerinde Türk toplumunun güçlü dayanışma anlayışının bir kez daha kendini gösterdiğini ifade etti. Özdemir, İzmir Büyükşehir Belediyesi'nde deprem bölgelerine önemli destekler sağladığını vurgulayarak yaşanan felaketlerin ardından sağlıksız yapı stokunun yenilenmesine yönelik çalışmaların başlatıldığını belirtti. Başkan Özdemir, Cumhuriyet, Fethiye ve Barış Mahalleleri başta olmak üzere birçok bölgede benzer sorunların yaşandığını vurgulayarak çok sayıda vatandaşın hala evsiz durumda olduğunu da belirtti.
Vatandaş İşine bakar, muhatapları belediyedir ve günün sonunda belediye o işi bir şekilde bitirip tekrar vatandaşlara hak sahibi olarak verebilir diye düşünüyoruz.
Ana haber bülteninde sırayı spor bülteni alıyor. Bursaspor 25 yaşındaki orta saha oyuncusu Tunahan Ergül ile yolların karşılıklı anlaşılarak ayrıldığını duyurdu.
Nesne ikincilik Kırmızı Grup'ta mücadele eden Yeşil Beyazlı ekipte bu sezon önemli bir süre alan Ergül, kulüple olan sözleşmesini feshetti. Bursaspor formasıyla bu sezon 23 resmi maça çıkan genç oyuncu skora 2 asistlik katkı sağladı. Ayrılık kararını sosyal medya üzerinden duyuran Bursaspor yönetimi, Tunahan Ergül'e kulübümüze verdiği emekler için teşekkür eder, kariyerinde başarılar dileriz ifadelerini kullandı.
Bursaspor ligin 23. haftasında yarın deplasmanda karşılaşacağı Isparta 32 Spor hazırlıklarını tamamlayarak Isparta'ya hareket etti.
Bursaspor Teknik Direktörü Mustafa Er yönetiminde Özlüce İbrahim Yazıcı tesislerinde yapılan antrenmanın ilk bölümünde ısınma hareketleri gerçekleştirildi. Pas ve sonuçlandırma oyunlarıyla devam eden antrenman taktik çalışmalarla sona erdi. Takım daha sonra Isparta'ya hareket etti. Isparta Atatürk Stadyumunda oynanacak kritik karşılaşma 8 Şubat Pazar günü saat 15'te başlayacak.
Bursa Büyükşehir Belediye Başkanı Mustafa Bozbey, Özlüce İbrahim Yazıcı tesislerini ziyaret ederek Bursaspor camiasına destek verdi.
Bursa Büyükşehir Belediye Başkanı Mustafa Bozbey, Özlüce tesislerini ziyaret ederek Bursaspor yönetimi, teknik heyet ve futbolcularla bir araya geldi. Başkan Bozbey, kentin şampiyonluk yolunda kenetlendiğini belirterek bu sezon ara vermeden bir üst lige çıkacağız, hedefimiz yeniden Süper Lig ve Avrupa dedi. Kulüp Başkanı Enes Çelik, tesislerdeki tadilat ve zemin çalışmalarında belediyenin desteğine teşekkür ederek herkesin gözü en yukarıdaki Bursaspor'da ifadesini kullandı. Ligde kalan 12 maçın her birinin final niteliğinde olduğu ve tüm Bursa'nın takımı yakından takip ettiği vurgulandı.
İnşallah olacaktır. Tüm kent kenetlenmiş durumda. Tüm kent 3.3 milyon kişi sizi takip ediyor, sizi izliyor ve sizlerin başarılarıyla, sizlerin aldığı her puan, her 3 puana inanılmaz mutlulukla seviniyor ve bunu da içtenlikle söylüyorum. Bizler de çok mutlu oluyoruz. Sizleri sahada keyifle izlerken inanın biz de orada evet yine bir maçı daha devirdik, geçtik diyoruz.
Bursaspor Teknik Direktörü Mustafa Er, Isparta 32 Spor deplasmanı öncesi Özlüce tesislerinde önemli açıklamalarda bulundu.
Başarı için mental, fiziksel ve taktiksel hazırlığın bir bütün olduğunu belirten Er, mental hazırlık olmazsa diğerleri devreye girmez diyerek psikolojik hazırlığın önemini vurguladı. Rakibin gücüne dikkat çeken tecrübeli teknik adam, her maça aynı ciddiyetle yaklaştıklarını ve deplasman zorluklarına karşı hazır olduklarını da ifade etti.
Takımda genel gelişimin olumlu olduğunu belirten Er, sakatlığı bulunan Hakkı Türker'in bu maçta forma giyemeyeceğini açıkladı.
Kazanıp hem oyun olarak hem skor olarak aslında ciddi bir mesaj da vermek istiyoruz. Bu anlamda da ben bu karşılaşmayı önemsiyorum. Ama tüm karşılaşmaların özelinde aslında bizim en çok dikkat edeceğimiz konu, çünkü herkesin bize farklı şekilde hazırlandığını çok açık, net bir şekilde zaten görüyoruz. Bizim bu maçtan bağımsız, yani bu karşılaşmadan bağımsız tüm karşılaşmalarda en az rakip kadar konsantre olup en az rakip kadar mücadele edip koşmamız gerekiyor.
Bültenimizin sonunda Bursa'da 2 günlük hava durumuna bakacağız.
Bursa'da bugün sıcaklık 16 derece. İki günlük tahminlerse şöyle. 8 Şubat Pazar 15-7, 9 Şubat Pazartesi 13-8 derece.
Bursa Uludağ TV'de gündemdeki haberleri aktardık. Herkese iyi akşamlar, iyi hafta sonları diliyoruz.